Kluivert savunmadan çıkartıyor. Şimdi dışarıdan Dutriel. Tayfur ortada, Ahmet top istiyor. Tayfur daha geriden gelen İbrahim'e. İbrahim açısı aldı. Şu pozisyon İbrahim, Dutriel tehlike sürecek. Ah İbrahim, ah. İbrahim vuruyor. Müş ceza sahasında. Müş gol pozisyonu. Ah bu gol kaçmaz. Yapma. Ortada Ahmet top istiyor. Nihat Ahmet'e gelmedi. Şimdi atak devam edecek. Yine Nihat. Orta arka tarafa doğru. Bir kafa gol. Top ağlara gidiyor. Ahmet Dursun atıyor ve Beşiktaş Barcelona karşısında bir sıfır önde. Ahmet Dursun attı. Ahmet Dursun'un golü ve Beşiktaş Barcelona karşısında bir sıfır önde. Ahmet Dursun Nihat'ın ortasında son anda darbeyi yaptı, topu ağlara yolladı ve Beşiktaş dünya devi Barcelona karşısında Ahmet'in attığı golle bir sıfır önde. Tribünlerde büyük bir sevinç var. Beşiktaş bir, Barcelona sıfır. Geldi. Karhan. Sağ tarafta Nihat. Karhan'ın pası Ahmet'e. Ahmet ceza sahasında. Ahmet kaleye doğru. Kaleci. Ahmet Dursun. Hareketli Ahmet'in önüne. Ahmet kaleciyle karşı karşıya. Ahmet sıyrılamıyor. İkinci pozisyon. Top Frank de burada kaldı. Bravo İbrahim. İbrahim gidiyor. Ortada Ahmet. Geriden Nouma da geldi. İbrahim'in pası. Nouma. Şimdi Ahmet. İkinci gole gidiyor Beşiktaş. Ahmet ve gol! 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 Ahmet Dursun golü attı. Ahmet Dursun atıyor ve Beşiktaş bir dünya devini yıkıyor. Ahmet Dursun'un golü. Haykırıyorum burada gol diye. Çünkü alkışlar bu Beşiktaş için. Ne kadar alkışlasak, ne kadar haykırsak bu Beşiktaş için az. İbrahim, şimdi pas Münş'e, ortada Nouma, Münş'ün ortası, Pascal Nouma, Pascal Nouma ve gol, gol, gol olması lazım. Hayır, hayır, gol olması lazım, devam diyor hakem. Top içeriden döndü, top içeriden döndü. Ve yardımcı hakem golü veriyor. Gol, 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 gol. üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır. Yardımcı hakem verdi golü. Yardımcı hakem verdi. Orta hakem hayır dedi. Yardımcı golü verdi. üç sıfır, üç sıfır. Ben gol diye gördüm ilk pozisyonda. Hayır dedi orta hakem. Maç devam etti. Yardımcı ortaya doğru yürüdü ve golü verdi. Beşiktaş İnönü Stadı'nda bir tarih yazıyor Barcelona karşısında. Beşiktaş Barcelona'yı kelimenin tam anlamıyla silindir gibi ezip geçiyor. Teknik direktörü Serra Ferrer Beşiktaşlı Nihat'ı tanımıyorum demişti dün. Şimdi belki tanır. Nihat topa doğru geliyor. Vuruyor. Direkten döndü. Direkten döndü. Olmaz böyle şey. Duraklamada dördüncü dakikada geride kaldı. Münş. Herkes ileri çıktı Beşiktaş'ta. dört sıfır arıyoruz Barcelona karşısında. Nihat nefis bir hareket. Nihat. Nihat vuruyor. Kaleci Dutriel. Mükemmel vurdu Nihat. Nefis vurdu. Ve hakem karşılaşmayı bitiriyor. Beşiktaş üç, Barcelona sıfır.
Karşı karşıya geliyor.